Kader ve hidayete kavuşmak. Sual: Kur'an'da Allah dilediğini hidayete kavuşturur, dilediğini sapıklıkta bırakır deniyor. Madem sapıklıkta bırakan Allah'sa, sapıkları cehenneme sokması doğru olur mu? Cevap: Başka ayeti kerimelerde bunun açıklaması var. Hadis-i şerifler Kur'an-ı Kerim'i açıkladığı gibi bazı ayetler de diğer ayeti kerimeleri açıklar. Bazı mezhepsizler de imanın altı şartından dördünü inkar etmek için bir ayeti ele alıp, bak imanın şartı burada iki tane yazıyor diyorlar. Diğer ayetleri göz ardı ediyorlar. Mesela Bekara suresi 62. ayetini ele alıp, Sadece Allah'a ve ahirete inanan Yahudi ve Hristiyanların cennete gideceğini söylüyorlar. Halbuki tefsir kitaplarında bildirildiğine göre bu ayet-i kerimede cennete gideceği bildirilenler Hazreti Musa zamanında ona inanan Museviler ve Hazreti İsa zamanında ona inanan İsevilerdir. İşte mezhepsizler sadece bir ayeti ele alıp kitapların ve peygamberlerin hepsine imanı bildiren ayetleri adeta gizliyorlar. Kur'an-ı Kerim'e inanmayan ve son peygamberi kabul etmeyen nasıl cennete gider ki? Böyle bir kimsenin ebedi cehennemlik olduğu Kur'an-ı Kerim'deki diğer ayetlerde açıkça bildirilmiştir. Cebriye denilen bid'at fırkası da, sualdeki ayeti ele alıp, Allah istediğine hidayet verir, istediğini de kafir yapar sevap işleten de, günah işleten de odur. İnsanın hiçbir rolü yoktur, diyor. Mutezile fırkası da tam aksini savunuyor. Allah kimseye hidayet vermez. Allah bu işlere karışmaz, diyor. İkisi de yanlış söylüyor. Sualdeki ayeti kerime, mutezilenin yanlış olduğunu açıkça beyan ediyor. Şu ayet-i kerimelerde, cebriyenin yanlış olduğunu bildiriyor zerre kadar hayır işleyen ve zerre kadar şer işleyen karşılığını görür. Zilzal Suresi 7-8. Ayetler İsteyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Keyf Suresi 29. Ayeti Allahü Teala hayrı ve şerri zorla işletseydi, zerre kadar hayır işleyen ve zerre kadar şer işleyen karşılığını görür buyurmazdı. İman, hidayet konusunda da imanı zorla veren, zorla dini inkar ettiren haşa Allahü Teala olsaydı dileyen inansın, dileyen inkar etsin buyurmazdı. Şu beyitteki birinci mısra Mutezile'ye cevaptır. Allahü Teala dilemedikçe hiçbir şey olmaz. İkinci mısra ise Cebriye'ye cevaptır. Kul hak etmedikçe zorla ona bir şey yapmaz kula bela gelmez, hak yazmadıkça. Allah bela vermez, kul azmadıkça. Şimdi, sualdeki ayet-i kerime ile bunların izahını bildirelim. Son iki ayet-i kerimede, insanın hür iradesiyle günah veya sevap işleyerek karşılığını alacağı bildiriliyor. Sualdeki ayet-i kerimede ise, bu işleri yapanın Allahü Teala olduğu bildiriliyor. Herkes sevabı da, günahı da kendi iradesiyle işliyorsa da ona bu kuvveti veren Allahü Teala'dır. Mesela diyelim ki cennete ve cehenneme giden iki uçak var. Bunları yapan Allahü Teala'dır. Birinin üstünde bu uçak cennete gider diye, diğerinde ise bu uçak cehenneme gider diye yazılı. Bu uçakları cennete ve cehenneme götüren Allahü Teâlâ'dır. Ama insanlar kendi iradesiyle bu uçaklara biniyorlar. Kimse zorla bindirilmiyor. Hiç kimsenin Allahü Teâlâ'ya cehenneme uçak kaldırmasaydın biz de binmezdik demeye hakkı olmaz. Bu iki ayet-i kerimenin özeti iman edip hayır işleyeni cennete, inanmayıp kötülük işleyeni de cehenneme koyarım. Burada görüldüğü gibi kişi kendi iradesiyle iman edip hayır iş işliyor ama bu kuvveti veren yine Allahü Teâlâ'dır. Onun imanını ve ibadetini kabul ediyor. Kendi iradesiyle inkar edene de inkar kuvvetini veren yine Allahü Teâlâ'dır. Allahü Teâlâ hangi işleri yapanların cennete veya cehenneme gideceğini açıkça bildirmiş, hiç kimseye özür bahane kalmamıştır. İnkar eden kimse ben bilseydim böyle inanır, böyle iyi işler yapardım diyemeyecektir.